İlim bizim Allah'tan geliyor. Bizim Latince, Türkçe, elim Arapça, eş anlamlı kelimesi siyah, farsça, kara Türkçe, hediye Arapça, armağan Türkçe, eş anlamlı kelimedir. Mesela budur. Ya yani nedir? Tefsir şudur. Amd olsun, yaratılışları değiştireceğim. Bunlar asıp şudur. Cinsiye değiştireceğim değil. Çünkü bazılarının organları kopartıp cinsiye değiştiriyor. Allah onları güler, biz onları İkinci tefsir kabağın geniyle oynuyorlar, karpuza çevirirler. Yaratılış değişti. Ayette ne diyor? Allah'ın adı alınmamış hayvanı, etini yemeyi. Bitki, hayvanın etini yemeyin. Geni oynanmış bitkiyi hayvanın etini yemeyin. Zamana göre işte. Ki Hı. ayo olsun hayvanların kulaklarını akarsın. Niye başka bir şey değil de kulak. Kur'an mucizedir. Bunu Avrupa bile kabul ediyor. şeytan söylüyor. Değil He. Değil mi? He. Şeytan, Şeytan, diyor, diyor. Kulaklarını yardır. Evet. Kulak akasını. Bugün modern bilim diyor ki Kur'an doğru söylüyor. Kur'an bin öncesinemiş Önce söylemiş. Klonlama, kopyalama kulak akasındaki hücre yapılıyor. Daha kolay rahattır. Buyurun bakalım ya. Her bir müjde de Kur'an'ı. Sorun Kur'an'ın zamana da yorumlamak lazım. O dönemi günümüze getirmek lazım. Peygamberimiz yaşarsaydı acaba günümüzde ne yapardı? Mesela bu. Şimdi Hasan Basri Hazretleri ne diyor? Diyor sahabe yaşasaydı, beni rahat görseydi diyecekler Hasan Basri Hazretleri münafık mıdır, kafir mıdır? Ben onları o dönemlerindeyken görseydim bunlar kafayı yemişler, oynatmışlar. Said Nursi ne, ne diyor? Sahabe beni görse benim suratıma tükürür. Ben suratımdaki pisliği temizlemekle uğraşıyorum. O yüzden yani Kur'an zamana göre yollaması lazım. O dönemi günümüze getirmek lazım. Tek o dönemde olmaz. O dönem olursa şey olur ha, tehlikeli olur. Adam diyecek Kur'an o dönemi bağlar. Kur'an hem geçmişten, hem Hazreti Muhammed'den öndenimiz, okumuz tek sevap. gerçek hocalar şey almaya, o varis olur. Hem de gelecekten bahseder. Daha dabbet çıkmamış, mevcut çıkmamış, neler çıkacak. Artık ileride biraz daha güzel çıkıyor. Çünkü dünya ihtiyacımız Kur'an geçişiyor. Bakın Kur'an yazılı bir kitap, yazılı bir ayettir. Yazılı bir kitap, yazılı bir ayettir. Kainat da bir ayettir. Ayet demek nişan, alamet Allah'ın sanatıdır. Kainatta bir kitaptır. Pratiğe eyleme dökülmüş bir kitaptır. Yaşıyor. Hayat yaşıyor bu şekilde. Mesela bu. Şimdi iklimler. Doğa olayları, giyimimiz, kuşanımız, yorumlarımız, teknoloji değişiyor mu? Orijinali kalır, yorumu zamana göre değişir. Kainat da, da her şey de Allah'ın ayeti değil midir? Ayet. Demek zamana göre yorumlanması gerekir. Hazreti Ali de Velayet medeniyet yolunda kalkınma, çağrılaşlı, uygarlık yolunda dini değil haşa. Yorumu yani düşüncesi değişmeyenler deliller ve ölülerdir. Şimdi Hazreti Mehdi geleceği zaman Kur'an'ı zamana göre yorumlayacak. Fıkıh zamana göre olur. Tefakuh, keskin anlayış, ince idrak. Bir şeyin iç yüzünü kavramak demek. İmam-ı Şafii niçin Bağdat'taki kırsal iştahatını gidip Mısır'da değiştirip şehir iştahatına çeviriyor. Yüzde seksen, yüzde doksan oranında değiştiriyor allah alam. Allah bilir. Hatta İmam-ı Şafi diyor, eski iştahatımı alandan hakkımı etmiyorum. Bak, aynı yerde iştahat değişiyor. Kur'an'da yorumu şehirden şehire göre bir değişir. İştahat budur, kuyudan zorlukla su çıkarmaktır. Onu da yapacak kabayı. Bugün İmam-ı Şafi yaşarsa şehir iştahatını hepsini değiştirir. Yüzde seksen, doksan oranında değiştirir. Ben size yakın soruyorum. O yüzden yani kafir kelimesinin Arapça çok manası var. namkir manasına da geliyor. Hani her kafir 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 demeyeceğiz. Bütün büyük günahlara peygamber hadiste kafir lafını kullanıyor. Ben sana getireyim. Yusuf el ben okudum. Ben okudum. Bütün büyük günah. Peygamber diyor ki birbirinizin boynuna uğran kafirler olmayın diyor. E bu uğran kafir olmayı kafirine ameliyor diyor yani. Yani ameli kâfir, itikadı olmuyor. Bütün peygamberimiz büyük günahlara şirk kelimesini kullanıyor. Bütün büyük günahlar şirktir, ee, küçük şirktir yani. Küçük şirk insanı büyük günahlar yavaş yavaş dinden çıkarır ama büyük şirk aniden çıkarır. İtikad, inanç, akide bozukluğu. Mesela da Allah, Allah razı olsun. Daha çok var yani. Mesela